Sabır timsali Eyüp Aleyhisselam çok zengindi. Büyük arazileri, pek çok sürüleri, sayısız malları ve mülkleri olan büyük bir servet sahibiydi. Pek çok da evladı vardı. Çok zengindi ama aynı zamanda çok da cömertti. Dullara, yetimlere, fakir fukaraya, muhtaçlara bakar, onların ihtiyaçlarını giderir, misafirlerine ikramda bulunur, yolda kalmışlara yardım eder, düşkünleri gözetirdi. Böylece Mevla Teala'nın kendisine verdiği bu zenginliği onun razı olduğu şekilde dağıtıyor, bu nimetlerin şükrünü ifa etmekten, gece gündüz Allah'a ibadetle meşgul olmaktan geri durmuyordu. O ibadet ederken, namaz kılarken dünya ile alakasını tamamen keser, Allah'tan başka hiçbir şey düşünmezdi. Mevla Teala onun ibadet ve taatteki sabrını övünce yerde ve gökte bulunan melekler ziyaretine gelirler, onu hayır duayla, rahmetle anarlardı. Buna vakıf olan İblis, Eyüp Aleyhisselam'ı çok kıskandı ve onu Allah'a isyan ettirip Mevla Teala'nın bu övgüsünden mahrum etmek istedi. Bir gün İblis Mevla Teala'ya niyazda bulundu. Ya Rabbi, Eyüp'ün ibadet ve taati çoktur, lakin hangi kula bu kadar nimet versen o da böylesine ibadet eder. Ona nimet verdiğin için hamd ediyor. Şayet ona bir bela verip nimetlerini elinden alırsan işte o zaman asıl niyeti ortaya çıkar. Ben o zaman onun sana isyan edip karşı geleceğini sanıyorum. İblis böyle söyledikten sonra Eyüp Aleyhisselam'ın ihlasını denemek için kendisini ona musallat etmesi konusunda Mevla Teala'dan izin istedi. Yüce Allah İblis'e bu konuda ruhsat verdi ve Eyüp Aleyhisselam'ın sadece mallarına musallat olması konusunda müsaade etti. Bu müsaadeyi alan İblis bütün ifritlerini başına topladı ve Eyüp Aleyhisselam'ın mallarına musallat olmalarını, onun sabrını taşırıp yoldan çıkarmak için ellerinden gelen her şeyi yapmalarını emretti. Bu musibetin ardından şeytan çoban suretiyle ağlayarak Eyüp Aleyhisselam'ın yanına geldi. O sırada ibadette olan Eyüp Aleyhisselam'a, Eyüp Aleyhisselam gelen bu acıklı haberi gayet metanetle ve derin bir tevekkül içinde dinledi ve "Üzülme, o malı mülkü bana Rabbim vermişti. Şimdi de aldı. Sahibi odur. İstediği zaman verir, istediği zaman alır" dedi ve ibadetine devam etti.
Bu durum karşısında melun şeytan perişan oldu. Bu teşebbüsünde istediğini elde edemeyince bu sefer Eyüp Aleyhisselam'ın arazi ve ekinlerine yöneldi. Ne kadar bağı, bahçesi, ekini varsa hepsi yel, sel, rüzgarla telef oldu. Şeytan bu sefer de çiftçi kılığında geldi. Eyüp Aleyhisselam'ı yine ibadet ederken buldu. Yine feryadu figan ederek bu musibeti haber verince aynı cevabı aldı. Şeytanın bu gayreti de boşa çıkınca son derece ümitsizliğe düştü. Bu kadar malı mülkü telef olmasına rağmen Eyüp Aleyhisselam daima Allah'a hamd edip kaza ve kaderine rıza gösteriyor, sabır ve metanetle hareket ediyordu. Bu nasıl bir kuldu ki kendisinde en küçük bir isyan eseri bile görülmüyordu. Şeytanın haset ve düşmanlığı daha da artmıştı. Ya Rabbi, onun malı mülkü telef oldu ama evlatlarının hepsi sağ. Onlar yaşadığı müddetçe bu telef olan malını ve mülkünü tekrar kazanma ümidi var. Eğer evlatlarına da musallat olma konusunda bana müsaade edersen, o zaman onun bu sabır ve teslimiyeti konusunda samimi olmadığını göreceksin. Mevla Teala bu konuda da müsaade etti. Melun şeytan hemen Eyüp Aleyhisselam'ın evlatlarının oturduğu evlerini sallamaya başladı. Sarsıntının şiddetinden evler temelinden sarsıldı. Tavanlar çöktü, duvarlar yıkıldı ve Eyüp Aleyhisselam'ın tüm evlatları yıkılan bu evlerin enkazı altında kalarak helak oldular. Şeytan üstü başı perişan halde ve her tarafı kana bulanmış vaziyette ağlayarak Eyüp Aleyhisselam'ın yanına geldi. Dedi ki, Ya Eyüp, yaptığın ibadetlerin hak katında bir sineğin kanadı kadar bile kıymeti yokmuş. Baksana Rabbin sana gazap etti. Bütün çocukların enkaz altında kalarak feci şekilde can verdiler. İçlerinden bir tek ben sağ kurtulabildim. Eyüp Aleyhisselam beşeriyet icabı, merhameti gereği ağlamaya başladı. Bunu gören şeytan tam sevinecekti ki Eyüp Aleyhisselam şöyle buyurdu. Çocuklarımı yaratan, onlara can veren, onları yaşatan ve öldüren O'dur. Hüküm yalnız kahhar olan Allahu Teala'nındır. Veren de O, alan da diyerek sabırla ibadet ve taatine devam edince şeytan büyük bir hüsrana uğradı. Bu nasıl bir iman, bu nasıl bir sabır, bu nasıl bir tevekküldü böyle?
Tekrar edip Mevla Teala'ya niyazda bulundu. Ya Rabbi, Eyüp kulunu çok sabırlı buldum. Malları ve evlatları helak olduğu halde gönlü bir an olsun senden ayrılmadı. Ama zannediyorum ki onu sağlık ve afiyette bıraktığım müddetçe mal ve evlada yeniden sahip olacağını ümit ediyor. Eğer bedenine de beni musallat eder, bununla da onu imtihan edersen o zaman seni unutacak ve isyan edecektir. Mevla Teala bu konuda da müsaade etti. Fakat diline, kalbine ve aklına ilişmeye izin vermedi. Bunun üzerine şeytan bu defa Eyüp Aleyhisselam'ın kendisine musallat oldu. Bir gün Eyüp Aleyhisselam ibadet ediyorken secde halinde olduğu sırada şeytan gelip burnundan üfledi. Şeytanın zehirli yılan misali olan nefesi Eyüp Aleyhisselam'ın bütün vücudunu ateş gibi yakıp kavurdu. Kıpkızıl etti. Başından, gözlerinden, dilinden ve yüreğinden başka sağlam yeri kalmadı. Bütün gövdesi şişmeye, kabarmaya başladı. Her tarafında çıbanlar, yaralar çıktı. Şiddetli kaşıntılar meydana geldi. Kaşıntı öyle şiddetliydi ki kiremit parçasıyla kaşıyor ama kaşıntı yine de dinmiyordu. Vücudundaki yaralar akmaya başladı. Eyüp Aleyhisselam'ın hastalığı gün geçtikçe şiddetlendi ve iç organlarını istila etmeye başladı. Bu ağır hastalık neticesinde etrafında bulunan kimseler onu terk ettiler. Hatta iman edip hürmet ve saygı gösteren kimseler dahi yanından ayrıldılar. Yalnız kıymetli hanımı Rahime Hatun onu terk etmedi. Bir an olsun yalnız bırakmadı ve onun hizmetine devam edip ihtiyaç için ne gerekiyorsa yerine getirdi. Bir keresinde hanımı Rahime Hatun hastalığından şifa bulup iyileşmesi için Eyüp Aleyhisselam'a dua etmesini telkin edince Eyüp Aleyhisselam, kaç sene sıhhat ve afiyet üzerine yaşadım? Rahime Hatun 80 sene. Peki bu hastalık üzerinden kaç sene geçti? Rahime Hatun 7 veya 17 sene. O halde sıhhatimiz müddeti kadar belaya sabredelim de ondan sonra şifa isteyelim buyurdu. Şeytan son olarak Eyüp Aleyhisselam'ın hanımına musallat oldu. Onu kocasının hizmetinden ayırmak istedi. Buna da muvaffak olamadı. İnsanlar hastalığı sebebiyle Eyüp Aleyhisselam'ı o civardan uzaklaştırmasını istediklerinde Rahime Hatun onu sırtına alarak toplumdan uzak bir mahalleye götürdü. Orada hizmetiyle ilgilenmeye devam etti. Gündüzün bir bölümünde yiyecek temin etmek için civardaki yerleşim bölgelerine gidip gerekli ihtiyacı temin ettikten sonra geri dönüyordu.
Eyüp Aleyhisselam ise daima Mevla Teala'yı zikirle meşgul oluyordu. Rahime Hatun yemek ihtiyacını karşılamak için ücret karşılığı bazı evlerde temizlik işleri, yemek, bulaşık gibi işlerde çalışmak istedi. Fakat Eyüp Aleyhisselam'a gelen hastalığın onun vasıtasıyla kendilerine de bulaşmasından korkan ev sahipleri ona iş vermediler. Çok çaresiz kaldı. Yemek için bir şeyler alacak parası da kalmamıştı. O da çaresizlik içinde varlıklı bir ailenin kızına gür ve uzun olan saç örgülerini kesip sattı. Böylece onunla gerekli iaşeyi temin edip getirdi ve karınlarını doyurdular. Fakat bu olay halkın diline düştü. Bazı müfterilerin asılsız sözleriyle de iftiraya dönüştü ve bir takım asılsız dedikodular başladı. Bu sözler Eyüp Aleyhisselam'ın kulağına gelince, hastalığımdan şifa bulursam andolsun sana 100 değnek vuracağım diye yemin etti. Eyüp Aleyhisselam tam 7 yıl, bir rivayete göre de 17 yıl bu amansız hastalığı çekti. Düştüğü bu büyük dert ve belaya karşı bir defa olsun inleyip sızlayarak şikayetlenmedi. Hamd edip sabır gösterdi. Bir gün Eyüp Aleyhisselam'a iman etmiş olan 3 kişi onu ziyarete geldiler. Aralarında konuşurlarken Hazreti Eyüp ki bu kadar derde müptela oldu, bunca zamandır Allah'tan bir inayet ve bir merhamet yetişmedi. Öyle anlaşılıyor ki Allah ondan vazgeçmiştir. Yoksa mutlaka bu musibet nihayet bulurdu dediler. Eyüp Aleyhisselam bunu işitince çok incindi. Bu kadar musibet ve hastalık ona dokunmamıştı da kendisine inanmış olanların Allah'ın kendisinden vazgeçmiş olma ihtimalini düşünmeleri onu çok üzmüş ve çok ağır gelmişti. Bunun üzerine Allah'a niyazda bulundu. Eyyub'u hatırla, hani o Rabbine şüphesiz ki bana bir zarar, hastalık dokundu. Sen ise merhametlilerin en merhametlisisin diye niyaz etmişti. Biz de duasını kabul ettik. Kendisinde ne sıkıntı ve dert varsa hepsini giderdik. Tarafımızdan bir rahmet ve kulluk edenlere bir uyarı olmak üzere ona ailesini ve onlarla beraber onların bir mislini daha verdik. İşte o anda ayağına yere vurmasını emreden ilahi bir hitap geldi. Bunun üzerine kendisine ayağınla yere vur. İşte hem yıkanılacak hem de içilecek serin bir su dedik. O suyla yıkan ve iç, yorgunluğun ve hastalığın geçsin.
Uzun süren bu sıkıntılı dönemden sonra sabrıyla imtihanı kazanan Eyüp Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'ın lütfu ve emriyle ayağını yere vurdu. Ayağını vurunca yerden berrak, latif bir su çıktı. Bu öyle bir suydu ki içeceği zaman soğuk, yıkanacağı zaman da sıcak akardı. Bu sudan içince vücudunun içindeki hastalıklardan, gusledip yıkanınca belindeki rahatsızlıklardan kurtuldu ve sıhhate kavuştu. Eski gücü ve kuvveti geri geldi. Taze bir delikanlı oldu. Cebrail aleyhisselam ona temiz ve kıymetli elbiseler giydirdi. Elinden alınmış olan mallarını Allahu Teala geri iade etti. Çok sayıda evlat ihsan etti. Bir rivayete göre ise ölmüş olan oğullarını diriltti. Böylece Eyüp aleyhisselam Allahu Teala'dan ümidini kesmeyip bütün dertlerine ve hastalıklarına sabrederek imtihandan başarıyla çıkmış, bütün malı, mülkü ve evladı tekrar kendisine ihsan edilmişti. Rivayet edilir ki Eyüp aleyhisselam eski gençliğine ve tazeliğine kavuştuğundan hanımı Rahime Hatun'un henüz haberi yoktu. Her zaman olduğu gibi yiyecek almak için şehre gitmişti. Bir müddet sonra şehirden yiyeceklerle döndü ama onu yatakta göremeyince ağlamaya başladı. Hastama ne oldu? Onu canavarlar mı götürdü? Diyerek feryat ederken Eyüp aleyhisselam ona seslendi. Ey hatun, kimi arıyorsun? Hayat arkadaşım bir hastam vardı, onu kaybettim. Adı neydi? Eyüp idi. Şekli şemali nasıldı? Sıhhatliyken sana çok benzerdi. Ey Rahime, işte o belaya maruz kalan Eyüp benim. Hanımı ile Allahu Teala'ya şükrederek ağlaştılar. Birlikte şehre indiler. Evlerinin yenilendiğini, daha önce ölen evlatlarının dirildiğini, helak olan develerinin, koyunlarının ve diğer mallarının hepsinin geri ihsan edildiğini gördüler. Evvelce ekinle dolu olan ambarlarını ise şimdi altın ve gümüşle dolu buldular. Eyüp Aleyhisselam evvelce hanımına hastalığımdan şifa bulursam sana 100 değnek vuracağım diye yemin etmişti. İşte şimdi şifaya kavuşmuş, dertler, kederler tamamen zail olmuştu. Rahime Hatun hakkında söylenen sözlerin bir dedikodudan ibaret olduğu anlaşılmıştı ama edilen bir yemin vardı.
Ve bu yemin bir şekilde yerine getirilmesi lazımdı. Allahu Teala kesinlikle suçsuz olan herkesin terk ettiği zamanlarda bile Eyüp Aleyhisselam'ı terk etmeyip yaptığı hizmet ve büyük fedakarlıkları yüce katında kabul ettiği Rahime Hatun için uygulanacak ceza konusunda hafifletici bir yol gösterdi. Hem Eyüp Aleyhisselam'ın yeminini bozmaması hem de bu hükmü hafifletmek için Allahu Teala şöyle buyurdu. Eline 100 başaklı bir demet sap al da onunla zevcene vur. Yeminini bozmuş olma. 100 tane ekin sapından oluşan bir demetle vurmakla Eyüp Aleyhisselam'ın yemininin yerine geleceği kendisine ruhsat olarak gösterilmiş ve hat ile yeminlerde bu durum Eyüp ruhsatı namıyla baki kalmıştır. Artık sıkıntı dönemi geride kalmış, Eyüp Aleyhisselam yine toplum içine dönmüş ve yüz çeviren dostları kendisine muhabbetle yönelmişlerdi. Böylece hem ibadet ve taatine hem de tebliğ ve davetine devam etmişti. Eyüp Aleyhisselam'ın ah çekerek ağlamasının sebebi. Eyüp Aleyhisselam sıhhat ve afiyete, mal ve evlatlarına kavuştuğu gece seher vaktinde derin bir ah çekerek ağladı. Sebebini sual ettiklerinde buyurdu ki, her gece seher vaktinde ey hastamız nasılsın diye ilahi bir ses duyardım. Şimdi o vakit geldi fakat o sesi işitmedim de onun için ağlıyorum. Eyüp Aleyhisselam Allahu Teala tarafından hem varlık ve yoklukla hem de sıhhat ve hastalıkla imtihana tabi tutulmuş olan, başına gelen tüm belalara, dillere destan bir sabırla göğüs gerip bu büyük imtihanı kazanmaya muvaffak olan bir sabır kahramanıdır. Allahu Teala şöyle buyurdu. Andolsun ki sizi biraz korku, biraz açlık, biraz da mallardan, canlardan ve mahsullerden yana eksiltmekle imtihan ederiz. Ey Habibim, sabredenleri müjdele.